Şunun ağzına bez, benim altıma böyle bir bitcoin. İşte burada pinpoint. Ekmek arası üç boyut. Burası sıcak ise git soyun. Bırakın bu zor oyun. Bu oyunda ne bıçak ne silah. Kredi kart, bodyguard, barikat yok, herkes tek. Panik yok canikom, bu bir post makinesi değil. Nakiti vakitli yerine koy hadi. Eritir ateşim demiri çeliği ve gerisin geri giden kim olur ise biletini kesin. Bir bakıma gel, bir bakıma al kendini, bu takıma gir, bu akıma dal. Bu nasıl bir bal, bu bala bir bam ve tadına var. Kovanın etrafında katil arılar var ama birçoğu gömmüş yokmuş adap. Bir sürü konuda bulamıyorum muhatap. Taşmıyor bardak, patlıyor maytap. Yan bir bakışta da geriliyor asap. Son vitesteyken hürmet. Olay hep son viteste sürmek. Benzini bitti, oldun örnek. Zaten av mevsimi alayı ördek. Test değildi ki bu, geldi direktman. Besbelli bu düzen götürmek. Sen iki adım ötede dur ve trek lan. Trap değil bu, iki ile trap. Besteymiş, hastaymış, ne yapayım, en kralı bu. Su yolunda kırılan bir testiymiş. Eskiymiş, umrumda değil. Umrumda değil. Uykum yok hiç, geçmez vakit. Önce bir hak et. Parladı yakıt, eyvah, hadi kaçın. Etrafımda dönün akbabalara. İnat yürüdüm yoldan ey. Gelsem gece sessiz başlatsam oyunu kim oynar? Yaklaş, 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 yaklaş. Kanadın yok, paraşüt yok. Becerini yok lan, in oradan. İn oradan. Sakin, sakin. Ateşi yakın adı aleve verin her yeri, ben derinden gelen o deli. Bitmez enerjim var, sanki bir helikopterim. Yazılan çok ama mana yok. Konuşamayan atıyorlar ha. Yeah. Hadi kop happy pop bile kop sipe kop gibi fatal hep B.I.D. Tanıdığım tek boss B.I.G. Sanıyor kendini G.I. Joe. Hepsi tespitçi bir ciğerci. Hiç çağırmayın oralara inemem. Panik yok, daha sürecek sinemam. Akıl verenin beyni yok ki bir gram bile. Ben inersem kalmaz direnen headshot. Pek bak değil ortalık bu laptoplara virüs bulaşıyormuş at format. Bir tat bir bak, bu tatbikat değil. Katta kaldık diye duracak değil ki zaten kat be kate partiyor hile. Biz gidelim yola dolmayacak mide. Burası daha çok ısınacak, önemi yok. Hazırım bu konuda, biliyorsunuz ki bir.
Bir, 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 yeni bir gün başlıyor mirim. Karanlığa tohum ekenler değiliz. Zafer her zaman olmuyor. Ama son kalan hep iyi gülüyor değil mi? Bir komik bir hüzünlü bu film. Çok konu var ama varmıyor dilim. İşte bu ispat, her yer oldu pas. Her gün aynı hamam aynı tas. Bazen her şey gitmiş rast, gitmiş rast. Bazen gelmez rast, gelmez rast. Boş ver zaten, baksana dünya fanus.
Yeniden başlıyor kabus. Gelsem gece sessiz başlatsam oyunu kim oynar? Yaklaş, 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 yaklaş. Kanadın yok, paraşüt yok, becerini yok.
Lan in oradan, in oradan. Sakin, sakin. Ateşi yakın atı aleve verin her yeri, ben derinden gelen o deli. Bitmez enerjim var, sanki bir helikopterim. Yazılan çok ama mana yok. Konuşamayan atıyor nara. Yeah. Şunun ağzına bez, benim altıma böyle bir bitcoin.